Şimdi isimlerimizi söyleyerek oynamaya başlayacağız, tamam mı? Bugün aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var çünkü.
Abdullah
Tanışmak için ne yapacağız?
Yaşa.
İsimlerimizi söyleyerek dans edeceğiz.
Yaşa yeniden tut. Metin ve oturuşu yeniden tut.
Halit'ciğim. Tamam. Şimdi beni izliyorsunuz. Sırayla isimlerimizi söyleyip dans edeceğiz. Ben başlıyorum, sonra Betül'de sıra. Ezgi.
B. T.
Yaşa.
İsmini söyle yüksek sesle.
B. T.
Barış.
Yasemin.
Halit.
Mert. Yaşa.
Fatoş, yüksek sesle. Bravo.
Canbek. Canbek. Hayır sen de değil. Bunlar ya bu var.
Bravo. Şimdi ortaya geçeceğiz. Ezgi diyeceğim. Ben hangi hareketi yaparsam siz de o hareketi yaparak benim yaptığım, benim ismimi söyleyeceksiniz, tamam mı? Hep birlikte. Ezgi.
Eski.
Önce ben yapıyorum, sonra siz yapıyorsunuz. Ezgi. Bekle.
Eski.
Önce ben, sonra siz. Ezgi.
Ezgi.
Çok güzel.
Halit.
Bravo. Halit. Herkes yapıyor. Yaşa Mert. Bir daha. Halit'ciğim bir daha yapalım.
Ben bir daha yapayım. Bir daha.
Yaşa. Halit izle bize yapıyor.
Beni dinle. Ben ilk önce ben yapayım, sonra siz yapacaksınız.
Harikasın.
Tamam mı?
Tamam.
Halit.
Halit.
Ama herkes farklı yapmaya çalışacak.
Hadi.
Bir daha Mert.
Mert sıra sende.
İlk önce Mert'te sıra.
Mert.
Bir daha Mert.
Mert.
Mert. Herkes yapıyor.
Yaşa.
Yaşa.
Yaşa.